Yorulduk be. Vallahi yorulduk.
Giderken. Bu, bu fotoğraf değil, C D.
Şöyle bakayım bakayım.
Şöyle bakın bu tarafa doğru.
Bay bay edin, bay bay.
Ha. Nereye gidiyorsunuz, nereye? Irmağa desenize.
Biz ırmaksız yaşayamıyoruz.
Yaşa ama ırmaksı olmaz. Burası Çopal, Topalçam tesisleri.
Kimi getireceksin?
Ey kardeşim burasının bak arkası orman. Çam buradan başlıyor te Yelek Dağı'na kadar. Ne güzel bir yer burası da.
Tamam tamam. Biz arkaya inerken bizim şeyden önümüze aşağı insin. Adem de şuraya doğru şunları çek bari. Şöyle
Vay gidi vay. Vay gidi kocam. Topalçam tesislerine hoş geldiniz. Sayın konuklar ve değerli misafirlerimiz. Bu Topalçam tesisleri Çok güzel bir yerdir ha.
Tamam. Hı hı. Çayın yok, kahven yok. <laughs> Ha oraları şöyle al da biz aşağı biz inelim. Şey. Bari gidelim ha.
Yağmur gelecek de ağaçları
Baba babam.
Ha,
koyar.
Sel akacak da ya.
Hı.
Ya. Lan hayatta benimki yalan söylemem hemşerim.
Baban zaten öldü. Lan baban zaten öldü lan.
Yok ya sen. Sen Hamid'i bilmiyor musun? Sen Hamid yalan söylemez. Sülalesi yalancı değil.
Ya.
Hmm. Allah korusun.
Vallahi sülalesi yalancı.
Adem arabayla şöyle çekersen daha iyi olur. Burada.
Ya soğume, soğume. Dur niye soğuyor adamı? Madem.
Ha çek.
Çek.
Arabayı da al, arabayı.
Almıştır, almıştır.
E araba yani işte kardeşim bu araba. Bu beyaz şimşek, bu beyaz.
Şöyle çek şöyle.
Araba yandı bir.
Bekle, bekle İstanbul'a gel. Gel İstanbul'a gel, biberin yanına bir çekin gel.
Vay anam vay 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 vay. Onu. İki metre var lan, iki metre lan.
Nazar değer, nazar değer. Nazar değer.
Ya maşallah desene lan.
Hmm.
Ya maşallah demeyeceğim.
Dur bakayım bana.
Bir bak da gel.